Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün 2vs4 gelişmiş modda Metro Royale oynuyoruz. Eski haritadayız. Avantajlı yerde doğduk. Avantajı kullanabilirsek. Helal. Düşme sakın. Cover'lı hareket et. Sağdan açılıyorum ben. Ha, burada adamlar. Helal.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk.
No, please.
Temiz. Temizinden bir altı çanta. Künyeleri de kilitleyelim. Çin takımını hallettiysek zaten gerisi kolay. Önümüze dönen olabilir mi acaba? İleriki takım sıkıntı. Biri baygın. Ay botunu. Binanın içindeler. Helal, oyna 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 oyna. Tamam, temiz. Oy, çelik cephe yelek. Bayağı aldım. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ben şu aşağıdan bakacağım bir tık.
Okay.
Gördüm adamları. Şu arka taraftan mı dolanacak acaba? Sen orayı tut. Tepede de adam var ha. Ya çekmeye çalışıyorlar tepeye bak. Ağacın arkasında mı o?
Okay.
O zaman oynayamam oraya ben.
Watch out!
Ha, dağa çıkıyor, dağa çıkıyor. Oy, kaç metreden bayıldı lan o.
Şöyle biraz mermi bırakalım.
I got supplies. I got supplies.
Üstüm MK kanka, bomba atar. Bunu bir yere saklama şansın var mı? Dönüşte alalım onu. Sakla bir yere. Şimdilik yakıcı mermi alacağım. Onları sakladıysan gel arkaya boss'a çıkalım. Ne yandı? Kırmızı yandı, gel. Almayacağımız şeyleri yuvarlıyoruz. Gel okula oynayalım şu adama doğru. O adam buraya gelecek zaten. Oradaki leşleri falan gördü. Yani ben olsam o kadar loot'u görsem gelirdim. Aha. Baygın biri. Kayaya geçti. Soldan açılacağım ona doğru. Şimdi el bombası deneyeceğim ona. Sen darla darla darla. Ha, öldü.
I got supplies.
Gel bunları aldık zaten. Radyasyona gidelim artık. Ulan ne çatıştık be. Harbi keyif almaya başladım. Ha, temiz gibi burası. Vagonun biri duruyor. Diğeri de duruyor. Sonunda cennete geldik. Bazılarına cehennem olabilir ama burası.
Şu radyasyon parçasını atayım. Çok yer kaplıyor.
I got supplies.
G36C mi? Alırım onu. En sevdiğim silah.
I got supplies.
Ne maymunmuş be. Kanka üst kat sende. Gidebiliriz. Bende de var ondan, al onu sen. Direkt kafa atacağım ha. Boz keser çıkarız.
Watch out. I got supplies.
İyi güzel diyorsun da bunlar nasıl alınacak? Şöyle şunları atsam. Kanka birini alabildim en fazla. O ses ne lan? Birisi ayak sesi verdi sanki. Ha, botlarmış. Şimdi 6 set falan çıksa bunları alamayız da. Mermi falan hepsini sıfırlar gideriz.
Okay.
Mor yandı Allah'tan, gel gidelim. Arkadaşlar haritayı tertemiz yaptık. Mis gibi lootumuzu da yaptık. Şu an değer 2.6 milyon. Net kazanç ne kadarmış onu merak ediyorum. Ona da bakacağım. 1 milyon 670 bin metro parası da net kazancımız var. Şunları bir geri çekelim. Kalanları satacağız.
3 tane nihai silah paketimiz varmış arkadaşlar. Bunları açalım. Oy, tek gözlü MK. Hepsinden tek gözlü MK çıkıyormuş. Abartma dedi oyun. M24'ü verdi. Bir de tek gözlü AVM verdi. Bayağı iyi şeyler çıktı ya. M24'ü saymazsak, hatta bunu satalım direkt. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.